Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine yeni bir hedefine ulaşanlarla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Alara olacak. Alara, ODTÜ Havacılık ve Uzay Mühendisliği'nde artık popülerliğini arttıran bir bölüm. Bakalım Alara bir senesini nasıl geçirmiş, ne gibi çalışmalar yapmış. Buyurun videomuza geçelim. Alara hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın Alara?
Teşekkür ederim hocam, siz?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Alara, ODTÜ Havacılık ve Uzay Mühendisliği. Böyle artık popülerliğini arttıran bir bölümde şu anda.
Evet.
Nasıl gidiyor? Yani şu an hazırlık değil mi?
Evet hocam.
Hazırlık online.
Aynen, online evde. <laughs>
<laughs> Evde nasıl oluyor ya hazırlık?
Hocam sıkıcı aslında, yani biz de kazandık, hani bir üniversite ortamı görmek isterdik ama <laughs> bu şekilde sadece evi görüyoruz aynen.
<laughs> Daha gidemedik gibi. Gittin mi peki okula falan?
Gittim hocam. Gidiyorum bu arada seyahate.
Nasıl?
Güzel.
Atmosferi?
Atmosfer çok güzel.
İyi, iyi, güzel. Arkadaşlar Alara ile aslında bir senesini değerlendireceğiz.
Hı hı.
Şöyle başlayalım istiyorum. İlk önce bir TYT netlerini söyleyeyim. TYT üzerine konuşalım beraber. Arkadaşlar TYT'de Alara'nın Türkçe'de 37 doğru 3 yanlış var, 36-25. Sosyal 13 doğru 5 yanlış 11-75. Matematik 25 doğru 5 yanlış 23-75. Fen 17 doğru 2 yanlış 16,5. Totalde 88-25 netimiz var. Şimdi şunu soracağım. TYT zaten bir yönetim sınavı.
Hı hı.
Yani süreyi de iyi yönetmemiz lazım. O sınav anında iyi yönetmemiz gerekiyor. Ama en başta şuradan başlayalım. 37'ye 3 Türkçe var. Bu iyi bir Türkçe. Bu sene de zordu, kolay değildi. Nasıl bir çalışmaydı senin için?
Hocam ben her gün paragraf çözmeyi ihmal etmiyordum zaten.
Hı hı.
Onun bayağı faydası oldu. Bir de zaten son zamanlarda hep 37'ye 3 yapıyordum. Hani hiç <laughs> değişmiyordu bu. O yüzden diyordum zaten sınavda da kesin 36-25 gelecek diye.
Hı hı.
Geldi. Yani o şekilde paragraf çözmeye yazın başlarında başladım. Ondan sonra hiç bırakmadım.
Ya 11. sınıfta mı başladın paragrafa?
Aynen 11'in sonu gibi başlamıştım. Hı hı.
11'in sonu gibi. Peki ne zamana kadar çözdün paragraf?
Ocağın ortasına kadar çözdüm. Ondan sonra da sürekli zaten Türkçe denemesi çözüyordum TYT.
Branş denemesi.
Aynen branş denemesi çözüyordum. O şekilde hani hiç bırakmamış oldum aslında Türkçeyi.
Ekstra olarak bu işte dil, ses, yazım, noktalama, işte cümlenin ögeleri falan o tarz teknik konularımız da var bizim.
Hı hı.
Onlarla alakalı ekstra çalışmaların oluyor muydu peki?
Evet. Ya onları aslında hani öğretmenimizi dinliyordum.
Hı hı.
Onun gittiği süreçle birlikte gittim. Zaten Mart gibi falan bitti. Öyle çok erken de bitmemişti. Denemelerden birazcık öğreniyordum hani.
Hı hı.
Ama genelde işte konu işlenir, test çözülür. O şekilde gidiyordum ben.
Zaten şöyle de bir durum var. Çok da yabancı olduğumuz konular değil aslında.
Aynen.
Ufak ufak hatırlanıyor. Peki diğer 3 branş için, sosyal, matematik ve fen için ne diyebiliriz? Belki matematikte çok istediğini alamadım.
Evet, alamadım kesinlikle.
Birazcık da zordu. Ama normalde dönem içerisinde ortalaman böyle değildi zaten.
Değildi.
Sınav anı ne oldu peki?
Hocam sınavda ben mesela hep geometriden başlardım. Güvenirdim birazcık böyle hani.
Hı hı.
Hızlı biterse zaten tüm matematik hallolur gibisinden.
Evet.
Başladım böyle hani bir soruyu çözüyorum gitmiyor. Diğerine geçiyorum gitmiyor. O şekilde hani o 10 soruya baktım zaten hiçbir şey hallolmadı. Sonra sosyale geçmiştim.
Hı hı.
İşte tarihten başladım, ondan zaten -1 netim var benim. <laughs> Keşke vaktim yetmeseymiş. Öyle bir kötü gitti. Geometrim de zaten hani matematikten daha çok güveniyorum. O kötü gitmiş. Matematiğe de önyargılı başladım. Hani yanlış da çok yapmazdım. Boş bırakırdım hep ama yanlış da çıktı.
Ama bir şekilde devam ettirmişsin aslında. Mesela yani o aslında değerli.
Yani evet, bitti bir şekilde.
Orada işte bütün olumsuzluklar üst üste geldiğinde ya böyle sınav mı olur deyip tamamen yelkenleri suya da indirebilirdik ama bence hani ortalamaya göre iyi bir net ki AYT'de de birazcık daha çıtayı yukarıya çekerek sana istediğin sıralamayı vermiş.
Evet.
Peki şunu soracağım. Yani TYT konuların falan tam anlamıyla ne zaman bitti senin? Hani TYT'de ben iyiyim diyebildin tam anlamıyla.
Hocam Şubat başı gibi diyebildim. Ondan sonra birazcık daha hani netlerimi 90 bandının üstüne sabitleyip işte artık hani olabiliyor demeye başladım.
Şubat başı.
O zamanlarda demiyordum hocam, ben çok kendime güvenemiyordum.
Öncesinde demiyor muydun?
<laughs>
<laughs> Kaç nette başladın mesela TYT'de? Hatırlıyor musun?
Hocam 70 küsürlerdi galiba.
En yüksek yaptığın kaç nette?
En yüksek tüm yıl boyunca 114 yapmıştım. En yüksek oydu.
Çok iyi. Çok iyi. Ya şöyle söyleyeyim. Bu sınav bu kadar zor olmasaydı çok daha farklı bir net çıkardı ortaya ama dediğim gibi birazcık zorluk seviyesi vardı.
Olabilir, evet.
Peki rutinlerin arasında işte problemdir, geometridir bunlar da var mıydı?
Hı hı. Vardı hocam. Yine paragrafa başladığım gibi probleme de başlamıştım.
Bunları da devam ettirdin.
Onu da hiç bırakmadım. Geometride Ekim gibi falan başlayıp her akşam geometri çözüyordum. Onu hiçbir zaman bırakmadım mesela. Netti yani onu. Akşamları bir geometriyi çözüp bırakırdım.
Faydasını gördün mü?
Gördüm aslında. Hani sürekli gördüğünüz için artık soruya nereden gireceğiniz, nereden başlayacağınızı da anlamaya başlıyorsunuz. Çünkü hep tekrar ediyor sorular birbirlerine.
Değil mi? Mesele de o birazcık aslında.
Evet, onun da faydasını gördüm.
Gelelim AYT'ye. Şimdi AYT'de matematikte 33 doğru 2 yanlışımız, 32,5 netimiz var.
Gelelim.
Garantici oynamışız burada. Fizikte 8 doğru 2 yanlışımız, 7,5. Kimya 13'te 13. Biyoloji 12 doğru 1 boşumuz var. 12 netimiz var.
Evet hocam.
Totalde 65 net.
Hı hı.
İyi bir net. Matematik 30 bandının yukarısında çünkü zordu bayağı matematik. Totalde AYT ile alakalı nasıl bir çalışmamız vardı? Yani ne zaman AYT'ye başladık? Yani şöyle bir durum oldu mu mesela sende? Ya işte ilk önce TYT'yi falan bitireyim ondan sonra AYT'ye geçerim falan kafası oldu mu? Yoksa sürekli beraber götürdün mü? Nasıldı?
Yok hocam. Yani bazı fen dersleri için beraber götürdüm. TYT çalışırken de mesela AYT biyolojiye bakıyordum, sistem okuyordum her gün falan.
Hı hı.
Ama mesela matematik için öyle söyleyemem. Ocak gibi, Şubat gibi başladım sanırım. Fizik için de öyle. Onlara birazcık geç başladım.
Yetişmeyecek kaygısı olmadı mı?
Evet oldu hocam. Çok fazla matematikte de çok hissettim.
<laughs> Ne zamana kadar sürdürdün çalışmanı peki AYT çalışmalarını?
Hocam son güne kadar <laughs> sürdürdüm ben. Hani son gün TYT'den çıktım, ben hala AYT'den bitki çalışıyordum.
Değil mi? Ya bu önemli aslında. Çünkü şöyle bir şey var. Yani hani sürekli aslında işte son anlarda konu çalışılmaz, konu tekrar yapılmaz gibi bir durum var ama bence öyle değil.
Evet, öyle söyleniyor.
Yani yapılabilir. Peki matematikte sana bu 33'e 2, 32,5 neti getiren şey hani neydi? Konuya mı çok hakim olmandı yoksa pratiği mi daha çok yaptın?
Pratik sanırım hocam. Yani olabildiğince fazla kaynak görmeye, fazla soru görmeye çalıştım.
Kaç kaynaktan çözdün mesela? Hatırlıyor musun?
Çok hatırlamıyorum hocam ama 4-5 kaynak çözmüşümdür herhalde.
Rahat, rahat diyorsun.
Çözdüm, evet.
Anladım. Peki şey soracağım. Biyoloji sistemleri okuyordum dedin.
Hı hı.
Biyoloji sürekli bir tekrarım vardı. Fizikte ne oldu burada? Biraz ters köşe olmuşsun burada. <laughs> Fizikte neydi senin için bu sıkıntılı giden süreç?
Hocam zaten eksiktim. Hem TYT için hem AYT için yani fizik bilgim eksikti.
Hı hı.
O yüzden TYT'yi de birazcık geç bitirdim.
Hı hı.
Hani AYT'ye başlama açısından da bayağı geç başlamış oldum. Yani kendime güvenmiyordum zaten ama şey de yapamadım. Soruları işaretleyemedim de. Bazılarını mesela doğru yapacakmışım işaretlesem ama işaretleyemedim.
İşte ama ya o aslında doğru bir şey baktığın zaman.
Güvenemedim sınav anında da kendime.
Yani birazcık garantici yaklaşmamız gerekiyor zaten.
Evet, garantici yaklaşmışım.
Yani yanlış çıkma ihtimali de var bunun.
Hı hı.
Yanlış çıktı daha sıkıntı bizim için.
Evet.
Ama ortalamanın yukarısına AYT bir netimiz zaten. Sıralamamız da 6069. Popüler de bir bölümdeyiz. Şimdi o bölüm hakkında da konuşacağız ama son olarak şunu sormak istiyorum genel süreçle alakalı. Ya bu süreci sen geçirdin, deneyimledin. Yani bir senenin sonunda şu an zaten mutlusun. Gayet keyfin yerinde.
Mutluyum hocam. <laughs> Evet.
<laughs> Yani hiç TYT, AYT ile alakalı hiçbir şey yapmıyorum diyorsun.
Yok.
Şimdi peki sana gerçekten bu başarıyı veren şey neydi yani? İçsel olarak böyle kendini değerlendirdiğinde. Yani çok mu iyi çalıştın? Ne bileyim motivasyonun mu çok yüksekti? Ne yaptın orada? Sırrı neydi onun?
Hocam aslında hiçbir zaman bırakmadım. Hani netim kötü gelse de hani ona üzülmek yerine eksik olduğum konulara çalışıyordum. Hani o yelkenleri suya indirme olayını çok yapmadım açıkçası.
Hı hı.
Çalışma sürekliliğini de sağlamıştım aslında.
Hı hı.
Hani bir yerden başlayıp kütüphanede çalışmaya alışmıştım. O da birazcık motive ediyordu. İnsanların sürekli çalıştığını görmek. Hani seni de çalışmaya teşvik ediyor aslında, bırakamıyorsun.
Değil mi? Kütüphaneyi iyi kullanmıştın sen.
Evet, kütüphaneyi çok kullandım.
<laughs> Ama şey o devamlılık vardı sende.
<laughs> Orada yatıp kalkıyordum. Vardı, evet.
Aynen o önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşün. Yani deneme sınavında diyelim ki istemediğin bir sonuç aldın ya da eksikler işte birikti.
Hı hı.
İşin içinden çıkılmaz bir noktaya geldiğini düşündüğün an bıraktığında zaten işler tepetaklak daha sıkıntı oluyor.
Daha da sarpa sarıyor. Evet hocam.
Ama buradaki devamlılık önemliydi bence. Onu da ortaya koydun. Tekrardan tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim hocam.
Peki şunu sorayım. Şu anda sınav hazırlanan öğrenciler var, mezunlar var, 12'ler var. Onlara ne önerirsin? Yani şu çalışmayı yaptım ya da şu şekilde ilerledim, bana çok faydası olduğunu dediğin bir şey var mı?
Hocam bence en önemlisi psikolojimizi sağlam tutmak bu süreçte çok önemli bence. Hani bir deneme güzel geliyor, bir diğer deneme çok kötü geliyor. Hani bu demek değil ki bilgilerimiz bir anda gitti. Hala aslında aynı tempodayız ama Anlık değişebiliyor.
Değil mi? Bir de biraz da sabırlı davranmak gerekiyor bence de birazcık.
Bu açıdan moral bozmamak lazım. Evet. Hı hı.
Çünkü şey yapıyoruz biz. Hani bir çalıştık ya hemen bir şeylerin karşılığı olsun, hemen anında olsun.
Olsun istiyoruz, evet.
Ya birazcık beklemek, sabırla biraz da o çalışmayı devam ettirmek gerekiyor. Bunu yapanlardandın zaten. Şimdi ODTÜ Havacılık ve Uzay Mühendisliğindeyiz. Tercih döneminde seninle görüştüğümde karışık bir listen vardı senin.
Evet, çok karışık hocam.
Yani <laughs> bayağı karışıktı.
<laughs> Bayağı karışık.
Her mühendislik vardı. Şimdi sorduğumda da hani bunlardan birisi gelirse pişman olacağım bir yer var mı dedim de yok gibi bir görüşümüz vardı aslında ama yani tercihte önceliği neydi senin için? Neden ODTÜ Havacılık ve Uzay Mühendisliğini işte o tercih listende bulundurdun?
Hı hı.
Orada nasıl bir karmaşa yaşadın ya da o kararı nasıl verdin? Birazcık da oradan bahset bize.
Hocam aslında bölümü biliyordum.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman hani buradan mezun olunca insanlar ne iş yapıyor, nerelerde çalışıyor bilmiyordum. Tercih döneminde araştırdım.
Ne yapıyorlarmış?
<laughs> Hocam her türlü iş yapıyorlar aslında.
<laughs>
Uçak mühendisliği gibi.
Hı hı.
Birazcık böyle hani ilgimin de olduğunu keşfettim. Tercih döneminde oldu bunlar da. Çok sıkıntılı geçiyordu.
Hı hı.
Hani endüstri istiyordum aslında.
Hı hı.
Baktım hani ODTÜ'de gelmiyor zaten. Diğer üniversitelerde de istemiyordum.
O yüzden
Ondan sonrası için bölüm araştırmasına başladım.
hı hı.
Havacılıkla karşılaştım. Hani bayağı ilgimi çekti.
Bence güzel de bir bölüm. Ben daha da iyi bir hale gelecek.
Evet.
Zaten sıralamasını sürekli olarak yukarıya çeken bir bölüm.
Hı hı. Evet, gelecek.
Daha da çekecektir diye düşünüyorum.
Umarım hocam.
Sana da bundan sonra başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hakkını veren bir öğrenciydin. Süreci de iyi değerlendiren bir öğrenciydin. Tekrardan tebrik ediyoruz. Deneyimlerini paylaştın bizimle. Arkadaşlar bugün Alara ile beraberdik. Alara, ODTÜ Havacılık ve Uzay Mühendisliğinde sıralamamız 6069. Umarım faydalı video olmuştur.
Umarım.
Yorumlarınız, görüşleriniz varsa videonun altına bekliyoruz. Alara da cevaplar, ben de cevaplarım. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, <laughs> videomuzu beğenmeyi de unutmayın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.